İlk ziyaretimi genel başkan olarak mazbatayı aldığım gün Hatay'a gerçekleştireceğim. Söz veriyorum. Ve devamında ve devamında Hatay ayağa kalkana kadar, Hatay'da artık herkes tamam, Hatay artık geride bırakılmıyor. Hatay'ın görmesi gereken ilgiyi gördü. Hatay'da hayat normale döndü diyene kadar Atatürk'ün ilk genel başkanımızın sözünü, onun sözünü Cumhuriyet Halk Partisi'nin son genel başkanı, Atatürk'ümüzün Cumhuriyet'in ilk cumhurbaşkanı olarak söylediği partimin ilk genel başkanının sözünü Cumhuriyet Halk Partisi'nin dört Kasım'da nasip olursa seçilmiş genel başkanı olarak sürekli tekrar edeceğim. Bundan sonra Hatay benim meselemdir. Söz veriyorum. Bir ülkenin ana muhalefet partisi lideri bir meseleyi kendi meselesi yaparsa, o konunun üstünde durursa, onu gündemden düşürmemeye karar verirse ülke o şehri görmezden gelemez. Ben hangi konuda çalışırsam çalışayım, geçmiş dönemleri biliyorsunuz. Özellikle kendi memleketimdeki Soma maden kazasından sonra Soma'nın meselesini, Türkiye'deki madenler meselesini, Türkiye'deki iş kazaları meselesini nasıl yıllarca Soma'yı gündemde tuttuysak, buradan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan adayı olarak söz veriyorum, and içiyorum. Özgür Özel için Soma neyse Hatay bundan sonra odur. Söz veriyorum.